İsveçli film yapımcısı Tarık Salih'in yönettiği Cennetten Gelen Çocuk, Batı'da Kahire Komplosu adıyla izleyicisiyle buluştu. Film yirmi Mayıs iki bin yirmi ikide yetmiş beşinci Cannes Film Festivali'nde dünya prömiyerini yaptı ve burada Altın Palmiye için yarışmak üzere seçildi. Salih en iyi senaryo ödülünü aldı. Film ise bin dokuz yüz doksan yediden bugüne Cannes Film Festivali'nde Fransız gazeteci ve film tarihçisi François Chalais onuruna verilen ödülü almış oldu. Baba tarafından Mısırlı olan Tarık Salih, iki bin on beş yılında Mısır Devleti tarafından sınır dışı edildikten sonra çekimine başladığı iki bin on yedi yapımı filmi Esrarengiz Cinayet'in ardından Cennetten Gelen Çocuk ile tekrar Kahire'nin karanlık sokaklarına dönüyor.
عشان الأزهر منارة العلوم الإسلامية، واختاروك انت. ده أول يوم ليك؟
Yönetmen bu vesileyle Mısır'ın içinde bulunduğu güncel politik durumu bir kez daha sinema sanatının inceliklerini kullanarak gözler önüne seriyor. Filmde Filistinli aktör Tevfik Berhum başrol oyuncusu olarak Adem karakterini canlandırmaktadır.
زي ما انتم عارفين، شيخ الأزهر توفى امبارح. اختيار الشيخ الجديد قضية الأمن الوطني بالدرجة الأولى.
Adem, Kızıldeniz'in Akdeniz'e dökülen kıyısında Manzala Gölü yakınlarında bir köyde yaşayan kabiliyetli, saf, temiz, dürüst bir delikanlıdır.
الرئاسة عايزة الببلاوي، خلوهم يختاروه.
Ailesi geçimini balıkçılık ile sağlamaktadır.
شوف لي ملك جديد، ويفضل يكون طالب جديد لسه بشوكة.
Ataerkil bir yapının varlığı ve babanın otoritesi daha filmin ilk sahnelerinde seyircinin kendini kötü hissetmesi için yeterli olacaktır.
آدم هو نموذج للطالب المثالي. مالكش قرايب هنا في مصر؟ لا، محتاجينك تساعدنا. احنا بنعتقد ان الاخوان اخترقوا الازهر.
Adem, köyün imamının yardımı ve dinine bağlı babasının onayı ile El-Ezher Üniversitesi'nde ilim tahsil etmek üzere Kahire'ye gider.
صور وتشوف لي كمان مين تاني بيصور. احفظ لي اشكالهم، اعرف اسمائهم.
Et diye süt diye dokunmadan üniversite okuyup ilim tahsil edeceğini düşünen Adem, her türlü belanın onu bulup içine çekeceğinin farkında bile değildir.
آدم، إيه الحاجة اللي حطيت نفسك فيها دي؟ تشتغل لحساب مين؟ عندي شوية معلومات تهمنا سمعة الأزهر كله هتتمرمغ في التراب.
Bu esnada El-Ezher'in büyük imamı aniden vefat eder ve onun yerine geçmek için bir güç mücadelesi başlar.
تعرف ايه حكم المرتد؟ الإعدام.
Bir tarafta Cumhurbaşkanı Sisi ve taraftarları, rejim yanlısı Şeyh Beblavi'yi göreve getirmeye ve El-Ezher Üniversitesi'nin özerkliğini zedelemeye çalışmaktadır. Ama Beblavi'nin iki tane güçlü rakibi vardır. Bunlardan bir tanesi ama olan tarafsızlığıyla nam salmış Şeyh Necm. Diğeri ise Selefi alim Şeyh Durani. Şeyh Necm, Mısır Ulusal Güvenlik Teşkilatı için muhbirlik yapan sekreteri Zizu bir suikast sonucu öldürülür. Bu faili malum cinayet rejimin menfaatini gözettiğini düşünen kraldan fazla kralcı, ulusal güvenlik elemanları tarafından işlenmiştir.
Adem istemeden de olsa arkadaşı Zizu'dan boşalan pozisyonu kabul etmek durumunda kalır. Filmin bundan sonraki bölümü inanç dünyası ile içine düştüğü tezgahın çelişkileri arasında ne yapacağını şaşıran tertemiz bir taşra delikanlısı Adem'in düştüğü bataklıktan kurtulma mücadelesini anlatmaktadır. Şeyh Necm, sekreterinin muhbir olduğunu ve ulusal güvenlik tarafından öldürüldüğünü bilmektedir. Bu hakikati bütün dünyaya haykırabilmek için stratejik bir karar alarak cinayeti üstlenir ve tutuklanır. Filmin en ilginç diyaloğu İsveç'te yaşayan Beyrutlu aktör ve yönetmen Faris Faris'in canlandırdığı İstihbarat Müdürü Albay İbrahim'in vicdani uyanışına sebep olan Şeyh Necm'in şu sözleri olur.
لا عشانك.
Zizu senin elemanındı değil mi?
الأزهر منارة العلوم الإسلامية واختاروك انت.
Bu bir kaza değildi. Fakat şunu unutma, hesap günü geldiğinde katil kurbanını sonsuza dek sırtında taşıyacaktır.
ده أول يوم ليك؟ يا دوبك وصلت. أهلا.
İşlemediği bir suçu kabullenmekten vazgeçmesi için Şeyh Necm ikna edilmelidir. Bu aynı zamanda Adem için bir kurtuluş fırsatıdır.
زي ما انتم عارفين شيخ الأزهر توفى امبارح.
Hükümet, El-Ezher Üniversitesi'ni karşısına alıp iç karışıklığa sebep olmak istememektedir.
اختيار الشيخ الجديد قضية الأمن الوطني بالدرجة الأولى.
Adem keskin zekasını kullanarak Şeyh'i ikna etmeyi başarır.
الرئاسة عايزة الببلاوي، خلوهم يختاروه.
Ulusal güvenliğin başındaki General El Sakran problemin çözülmesinden kaynaklanan memnuniyetini,
أنا اتكشف لازم تخليه آخرها. شوف لي منهج جديد، ويفضل يكون طالب جديد لسه بشوكة.
"Güç iki tarafı keskin bir kılıçtır.
آدم هو نموذج لطالب مثالي.
Bazen onu tutan eli de kesebilir" sözleriyle dile getirecektir.
مالكش قرايب هنا في مصر؟ لا، محتاجينك تساعدني. إحنا بنعتقد إن الإخوان اخترقوا الأزهر. صلي وتشوف لي كمان مين تاني بيصلي.
Yönetmen bu politik gerilim filmiyle totaliter rejimlerin hakim olduğu ülkelerde devletin bekası adına her türlü hukuksuzluğun
احفظ لي أشكالهم، أعرف أسمائهم.
آدم، إيه العافية اللي حطيت نفسك فيها دي؟
meşru görüldüğü bir despotizme dikkat çekiyor.
تشتغل لحساب مين؟
Üniversitelerin, medyanın, sivil toplum örgütlerinin, aydınların, sanatçıların rejimin çıkarları için sürekli dizayn edildiği karanlık odalar.
عندي شوية معلومات تهمة فضيلتك. سمعة الأزهر كله هتتمرمغ في التراب.
Film yakın tarih boyunca diktatör yöneticiler tarafından Mısır halkının nasıl baskı altına alındığını hatırlamamıza sebep oluyor.
تعرف إيه حكم المرتد؟ الإعدام.
Ömer Okçu, namı diğer Hekimoğlu İsmail. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Minyeli Abdullah romanını kaleme aldığında Mısır, Arap-İsrail Savaşı'nda almış olduğu yenilginin travmasından henüz kurtulamamıştı. Zaman hızla akıp giderken Mısır makus tarihini yaşamaya devam ediyor. Enver Sedat, Hüsnü Mübarek ve filmin birçok karesinde dev sokak posterlerini gördüğümüz Abdülfettah Sisi.
Filmi Türkiye'de izleyen sinema severler, El-Ezher Üniversitesi'ne dair sahnelerin bir kısmının İstanbul Süleymaniye Camii'nde çekildiğini göreceklerdir. Yönetmen filmde El-Ezher'in tarihiyle ya da devlet ilişkisiyle ilgili hikayedeki gerilim unsuruna hizmet etmeyecek hiçbir şey anlatılmadığı için kendisini eleştirenlere, "Hayır, üzgünüm ama kimseye bir şey açıklama zorunluluğum yok. Ben burada İslam'ı öğretmek için film çekmiyorum. Çünkü biz öğretmen değil, yönetmeniz. Yalnızca iyi bir hikaye yazıp anlatmak istiyorum" cevabını veriyor. Cennetten gelen çocuk masum bir çocuğun Manzala Gölü kıyısındaki cenneti anımsatan küçük dünyasından Kahire'nin gölge düşmüş karanlık sokaklarına ve büyük şehrin karmaşasına sürüklenişini politik gerilim türünün iyi bir örneği olarak seyircinin beğenisine sunuyor. Amatörce hazırlanan bu videoyu izleyen tüm izleyicilere öncelikle teşekkür etmek ve filmi izleme ihtiyacı duyanlara da iyi seyirler dilemek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutabilirsiniz. Beğenip beğenmeme özgürlüğüne sahipsiniz. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Sanat ile, sinema ile. Hoşça kalın.